Olursa olsun sen yazmaya gayret edeceksin. Yazdıkça gelişirsin. Yazmadan olmaz. Şiirlerimde genelde insan hayatını, tabiatı ve çevremizi tanıtmaya çalışıyorum daha doğrusu. Osmancık'la ilgili şiirlerim vardır. Şiirlerimde genelde gelecekten, geçmişten geleceğe bir köprü gibi görüyorum. Görmesine de o köprüyü geçenlerden daha öncekileri görmelerini istiyorum. O yüzden yazıyorum. Bu şimdiki nesil daha önceki neslin yaşadığını belki bilemeyebilirler. Belki duymuşlardır ama önem vermemişlerdir. Ben birazcık daha önemsesinler diye onu şiir şeklinde yazıyorum ki akılda kalsın ve geçmişini unutmasın gelecekteki gençlerimiz. Onu yazmaya çalışıyorum. Şiirle ben haşir neşir oldum. Bana öğretmenlerimden kalan bir hatıra da olabilir diye aklıma geliyor. Mesela öğretmen okulundaki öğretmenim bana bir şiir okumuştu. Ben onu daha çok sevmiştim. Şiirin adı neydi biliyor musunuz? Size onu söyleyebilirim. Cebeci Köprüsü yüksek, altından tren geçiyor. Ya benim aklımdan geçenler kimse bilmiyor. Ama benim aklımdan geçenleri de herkes bilsin istiyorum. Ben o yüzden şiire birazcık daha ilgi duydum. Biraz daha merak sardı. O yüzden hep şiirle anlatmaya çalıştım. Şiirle anlatıyorum. Dedim bugün gözlerin nemli, seni bir üzen var besbelli. Ne umuyordu, neyi buldu, yanakları sarardı, soldu. Ana dedi Belgüzar, gözlerini yumdu. Ebesiyle uyum içinde, saçı darmadağın biçimde, ebesi postalını soydu, tozlu bir poşete koydu. Baba dedi Belgüzar, gözlerini yumdu. Teni esmerdi, gözleri kara, içime düştü bir yara. Dedim herkes uzun boylu, olmazlardan üzülen oydu. Çaba dedi Belgüzar, gözlerini yumdu.
Belgüzar'ın elleri kına, hiç bakmadık yakasına. İçinden yaralı oydu, sırtından gömleği soydu. Yara dedi Belgüzar, gözlerini yumdu. Dünya bu, sahte güllerden taç, ne zengini tok ne fakiri aç. Helal kazanmak amaç buydu. Talihinden yakınan oydu. Kara dedi Belgüzar, gözlerini yumdu. Sökülmüş senin yakan yenin, pek kararmış ellerin tenin. Açlık, susuzluk çeken oydu. Bir simit ile karnı doydu. Hala dedi Belgüzar, gözlerini yumdu. Daldaki gül, kafeste bülbül, karaçalı olur mu sümbül? Sınıfın bir tek kızı oydu. Simit, defter, kaleme doydu. Para dedi Belgüzar, gözlerini yumdu.